Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bulut Mutfak iş modeli hakkında konuşacağız. Benim ismim Alptegin Albayraktaroğlu. Özyeğin Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Benim iş modelleri ile ilgili çalışmalarım doktora yaptığım döneme dayanıyor. Doktoramı yeni iş modellerinin orta ve büyük ölçekli şirketlerde uygulanması üzerine yaptım. Doktoram sırasında aynı zamanda bu konuyla ilgili danışmanlık projelerinde çalıştım. Daha çok hizmet sektöründe hizmet operasyonları üzerine olan projeleri yönettim. Özyeğin Üniversitesi'ne geçtikten sonra da Aegvion ismiyle kendi danışmanlık firmamı kurdum. Yani bugün aslında hem teorik hem de pratik bir amaçla buradayım. Gerçek hayata dokunan bir araştırma konum olduğundan dolayı bu kapsamda bulut mutfakları anlatacağım. Bulut mutfak konusundaki ana trendlere bakarken aslında online yemek siparişi, paket servis gibi daha geniş bir perspektiften başlamak lazım. Ve bu pazar yıldan yıla hızla büyüyor ve pazarı domine eden belirli bir yemek kategorisi ya da firma da yok. İşte tahmin edeceğiniz gibi hamburger, döner, pizza başı çekiyor. Bunlar Ticaret Bakanlığı'nın her yıl açıkladığı veriler bu arada. Bu diğer kategorisini ise solda gördüğünüz, alttaki grafikte solda gördüğünüz, başı çeken kategoriler dışında kalan küçük küçük birçok yemek kategorisi, bir de menü kombinasyonları, içecek ekstra ücretleri vesaire oluşturuyor. Burada ilginç olan konu ileriki dakikalarda da göreceksiniz. Bulut mutfakların odaklandığı ana kategoriler genellikle bunlar değil. Yaptığımız analizde dahil ettiğimiz 4 büyük bulut mutfak girişimi çok farklı kategorilere odaklanmış durumda. Bunu ve sebeplerini anlatacağım. Burada paket servisin bu hızlı büyümesine sebep olan ana trendlerden belki de en önemlisi bizim jenerasyonumuzun yeme içme alışkanlıkları, evde yemek yapıp yeme alışkanlığının azalması ya da bununla ilgili bir önceki nesil kadar becerimizin de olmaması genel olarak. Ama tabii hamburgerle dönerle de hayat geçmeyeceği için bulut mutfaklar burada önemli bir ihtiyaca da cevap veriyor. Onun detayına birazdan bakacağız. Bir de bulut mutfak özelinde öne çıkan trendlerden bahsedelim. Bir kere en önemlisi Cookshop gibi tanınmış firmaların bu alana yatırım yapması. İşte Ocak 2025'ten bir haber var Rafinera'ya ortak olduklarına dair. Bu epey büyük çaplı bir anlaşma ve 100 bulut mutfağa yayılma planları var haberlere göre. Hem Rafinera'nın, ki eski bir firma aslında bulut mutfak işine girmeden önce de vardı. Rafinera Bulut Mutfağı'nın ürünleri Cookshop restoranlarında yer alacak bu anlaşmaya göre. Hem de Cookshop'ın kendi ürünleri bu bulut mutfak ağıyla daha geniş müşteri kitlelerine ulaşacak. Onun dışında Migros ve Carrefour kendi bulut mutfaklarını açtılar. Uber, Trendyol Go'yu satın alacağını duyurdu Mayıs ayında ki yurt dışında bulut mutfak operasyonlarını kolaylaştıran çözümleriyle tanınıyor restoranlar için. Onun yanında finansmana erişim arttı. Yerli yabancı fonlardan yatırım bulabiliyor bu girişimler. Küçük ölçekli restoranlar arasındaysa onlara yönelik bulut mutfak çözümleri sunan şirketler var. Onların mutfaklarını kullanarak kendi markalarını müşteriye ulaştıran firmalar var.
Bu bir tür gelir paylaşımı mantığıyla çalışıyor bu firmalar. Yani herkesin kendine göre adapte edebileceği bir bulut mutfak uygulaması var. Bu iş nereye gidecek diye sorarsanız da muhtemelen küçük işletmelerin markaları yerlerini yavaş yavaş zincir markalara bırakacak. Küçükler de bu markaları satmaya başlayacak. Yani sektör böyle böyle büyük markaların rekabet edeceği şekilde konsolide olabilir uzun vadede. Yani sektörün büyük oyuncuları mevcut bulut mutfak girişimleriyle sayısı da fazla olmayan bulut mutfaklarda ortaklık kuruyorlar. Küçükler kendilerine özgü çözümler sunan firmalarla çalışıyorlar. Orta ölçekli restoran zincirleri ise bana göre bu modeli kendi pilot projelerini yaparak, küçük başlayarak hayata geçirebilirler. O yüzden şimdi biraz bulut mutfakların ekonomisinden, klasik restoran işletmeyle farklarından bahsedelim. Bulut mutfaklar bekleyeceğiniz üzere klasik restoranlara göre maliyet açısından epey avantajlı konumda. Tabi duruma göre çok değişir kuruluş maliyetleri restoranlar içinde. Bulut mutfaklarda da öyle. Kaç marka işlettiğiniz, kaç metrekareyle kurduğunuz, içeride kullandığınız sistemler, teknolojiler değiştirebilir maliyeti. O yüzden metrekare başına ancak belli bir aralıktan bahsetmek mümkün. Sağda da temsili bir yerleşim planı görüyorsunuz. Burada biraz fabrika ortamlarındaki üretim hatlarına benzeterek yapılmış bir kurgu var. İşte soldan çalışanlar ve ürünler giriyor. Her bir odada ayrı operasyon var. Sandviç, kebap, burger, tavuk vesaire hazırlanıp paketleme alanına geçiyor. Oradan da sağdan çıkıyor, teslimat için götürülüyor. Tabii bu operasyonu ne kadar verimli yürütürseniz o kadar ekipmanı da malzemeleri de verimli kullanıyorsunuz. İsrafı düşürmüş oluyorsunuz bu webinarın tanıtım videosunda bahsettiğim gibi. İşte %20 ile %3 gibi karşılaştırmalı oranlardan bahsediliyor. Tabii %3 epey iddialı bir oran. Zaten iyi yönetilen bulut mutfak girişimleri ulaşabiliyor buna. Ama bahsettiğim optimizasyonlar yapıldığında, ki daha detayına gireceğiz, gayet mümkün. Şimdi maliyetler hakkında konuştuk. Bir de madalyonun öbür yüzüne, gelir tarafına bakalım. Bulut mutfakları özünde bir marka geliştirme laboratuvarına benzetebilirsiniz aslında. Bunu mümkün kılan da tabii ki dijitalleşme. Müşterinin karşısına bir markayla çıkmak için çok temelde bir isim ve logoya, bir menüye, yemek reçetelerine ve sipariş platformlarında görüntüleyebilecekleri fotoğraflarla ürün tanımlarına sahip olmanız yeterli. Bu da eğer hazırlama ve sevkiyat operasyonlarını düzgün yürütebilirseniz bu marka ve konseptleri hızla oluşturup test etmenize, tutan markaları büyütmenize, tutmayan projeleri iptal etmenize imkan tanıyor. Hatta sosyal medya gibi diğer pazarlama kanallarıyla bu büyüyen markaları destekleyebilirseniz bir noktada fiziksel restoran için franchise vermeniz de mümkün oluyor. Türkiye'de ve dünyada örnekleri de var. Ortada gördüğünüz markaları ben oluşturdum ChatGPT ile ama bir marka kimliği oluşturmak bu kadar basit değil bildiğiniz gibi. Bunun için solda özetlediğim birçok kaynaktan müşteriler hakkında veri toplayıp buna göre bir isim ve konsept oluşturmak gerekiyor. Ama bunu da yapmaya alıştığınızda epey hızlanıyorsunuz. Bir markayı 2 hafta gibi bir sürede çıkaracak noktaya geliyorsunuz. Peki bulut mutfak girişimleri en çok hangi kategorilere yoğunlaşmış? Biraz da buna bakalım.
Bu tabloda en solda Türkiye'deki 4 büyük bulut mutfak girişiminin odaklandığı başlıca yemek kategorilerini görüyorsunuz. En çok odaklandıkları kategori sağlıklı öğünler, bowl'lar ki bu da aslında çok şaşılacak bir şey değil. Ana trendleri anlatırken bahsettiğim üzere piyasada daha çok fast food odaklı, çünkü piyasa daha çok fast food odaklı çünkü. Ve özellikle evde yapılan yemek yerine geçebilecek sağlıklı yemek yeme ihtiyacına cevap veren çok firmada yok. Yani bir fırsat var bu konuda. Bulut mutfaklarda bu fırsatları değerlendiriyorlar. Tabloda hem her bir kategoride açtıkları dijital restoran sayısını görüyorsunuz. Örneğin sağlıklı öğün kategorisinde 4 bulut mutfak toplam 38 marka ya da dijital restoran diyebiliriz açmış. Onun bir sağında da bu kategorilerin tahmini sipariş adetlerinin tüm kategorilerde aldıkları tüm siparişlere oranını görüyorsunuz. Bu rakamlar tahmini tabii ki. Bu restoranların Yemeksepeti üzerindeki puan ve yorum sayılarından yola çıkılarak yapılmış bir tahmin. En sağda da her bir kategori için markaların ortalama müşteri puanlarını görüyorsunuz. Bunlar tabii ağırlıklı ortalamalar. Restoran skorlarının satış adetlerine göre ağırlıklı ortalamalarıyla bu puanlar çıkıyor. Dikkatinizi hemen çekmiştir. Çoğu kategoride ortalama puan 4'ün altında. Bu da bulut mutfak işletmenin operasyonel zorluklarını yansıtıyor aslında. Bir yandan da bu girişimlerin agresif büyüme odaklı olduklarını gösteriyor. Markaları hızla deneyip başarısızlığı tolere edebildikleri için bu ortalama puanlara da yansıyor. Ama genele baktığınız zaman hayatlarına başarıyla devam eden, yatırım alan, büyüyen firmalar bunlar. Hemen öne çıkan 3 kategori ile ilgili bazı notlara da hızla bakalım. Sağlıklı öğün kategorisi bu girişimler tarafından en çok rağbet göreni. Ortalama puanları da 4'ün üzerinde ki bu da operasyonları bir yere kadar iyi yürütebildiklerini gösteriyor. Hatta hibrit format dediğimiz markasını fiziksel dünyaya taşıyan iki örnek var. Bir de burger kategorisine bakalım. Burada da oransal olarak müşteri talebi restoran sayısından fazla. Bu da hamburgerin genel paket servis siparişleri içindeki payıyla tutarlı aslında. Bulut mutfakların ana odağı olmasa da hamburger kategorisi, bu alanda da faaliyetleri var bulut mutfakların. Ama ortalama müşteri puanı düşük. Bu da burada birkaç operasyonel sebep var. Hamburgerin tadını ve formunu taşıma esnasında koruyabilmesi gibi ya da bu alanda hali hazırda çok rekabet olması gibi. Ama yine de fiziksel dünyaya geçen bir marka var en azından. Bir de tavuk, kanat, ızgara diye grupladığım kategoriye bakalım. Bulut mutfaklar buraya çok odaklanmamış ama en çok rağbet gören ve beğenilen restoranlar burada açılmış. Burada bulut mutfak operasyonlarına özgü ilginç bir detay da var. Bir tavuk markanız var diyelim. Aynı tavukları gidip sağlıklı öğünlerde de kullanıyorsunuz. Aslında malzeme ve yarı mamulü ne kadar ortak kullanıyorsanız markalarınız arasında o kadar birim maliyetleriniz düşüyor, atıklarınız azalıyor, operasyonlarınız hızlanıyor. Bunu yapmak için de reçeteleri çok dikkatli hazırlamak, deyim yerindeyse menü mühendisliği yapmak gerekiyor. O yüzden buradan bu işi yürütmenin zorluklarına geçelim.
Burada benim değineceğim başlıca 3 ana grup zorluk var. Operasyonel, müşteri, marka taraflı ve ekonomik boyut olarak gruplandırabileceğimiz. Burada bu problemlere bulut mutfakların getirdiği çözümlerden bazılarını da listeledim. Ama aslında işin teknik boyutu ayrı bir webinara sığacak nitelikte. O yüzden en sağda gördüğünüz çözümleri destekleyen sistem ve süreçler konularına burada girmeyeceğim. Burada aslında ana zorluklar işin operasyonel kısmında. Önceki slaytta gördüğünüz düşük restoran puanları da müşteri deneyimindeki aksaklıklardan dolayı. Çok çeşitli marka ve menülerin sipariş operasyonları tek yerden yürütüldüğü için çoğu bulut mutfak kalite ve teslimatta tutarlılığı yakalamakta zorlanıyor. Bunlar halihazırda paket servisi olan restoranların çözmesi daha kolay şeyler. Ama yine de menü karmaşıklığından kaynaklı ekstra bir kompleksite söz konusu. Burada daha önce bahsettiğim gibi mümkün olduğu kadar ortak malzemeler, yarı mamuller, ekipmanlar kullanmak önemli. Bunun yanında dijital teknolojilerden yararlanarak operasyonlarda iyileştirmeler yapmak, satışları tahmin etmek, pişirme süreçlerini standartize etmek vesaire mümkün. Bunun yanında markanız müşterinin karşısına sadece dijital ortamda çıktığı için marka bağımlılığını sağlamak daha zor. Burada anlamlı bir marka hikayesi, belki yerel kültürle ya da kullanılan malzemeler üzerinden ve de müşterinin nabzını sürekli tutarak CRM veri analitiği altyapıları kullanarak ki bunlar çok önemli. Hali hazırda bunlarla ilgili uygulamalarınız varsa, yazılım çözümleri kullanarak bunları yapmaya alıştıysanız kesinlikle çok büyük bir artı. Ve bulut mutfak iş modelinde de işinize yarayacak yetkinlikler bunlar. Bunların yanında konsept testlerini hızlandırmak, kaynakları müşteride karşılık bulan markalarda kullanmak önemli. İşte ürün görsellerinin kalitesi, içerik üretmede tutarlılık, sosyal medyadan pazarlama iletişim faaliyetleri gerekli. KPI'lerin sürekli ölçümlenip raporlanması, markalar için bir deney laboratuvarı olmak, bu süreçleri oturtmak gerekli. Böylece müşterinin daha iyi reaksiyon verdiği markalara odaklanabilirsiniz. Üçüncü olarak sektörün çok iyi bildiği platform komisyonları ve promosyonlarla fiyat rekabeti gibi karlılığı azaltan faktörler var. Burada da en kesin çözüm platform dışı kanalları mobil uygulama ya da WhatsApp gibi geliştirmek. Yine sosyal medya kanallarını iletişim için iyi kullanmak gerekiyor. Ya da bazı kategoriler için abonelik modeli mümkün olabilir. Bunun yanında operasyonel verimliliği artırarak, yani maliyetleri düşürerek kar etmek bulut mutfakların uyguladığı yöntemlerden. Bunun yanında maliyetleri mümkünse kategori porsiyon bazında takip edebilmek, ekipman verimliliği için IoT gibi, nesnelerin interneti gibi dijital teknolojiler kullanmak, fiyatları dinamik olarak güncellemek, marjlarını iyileştirmek için bulut mutfakların kullandığı yöntemler. Ama bulut mutfak modelini uygulamak için illa bunların hepsini yapmanıza gerek yok. Aslında modeli kendinize ne şekilde adapte ettiğinize bağlı olarak bunların küçük bir kısmını yaparak da bir pilot proje yapabilirsiniz. Yani Diyelim ki yeni markalar yaratmak yerine mevcut markalarınız üzerinden bu işe girmek istiyorsunuz ve sadece yeni pazarlara açılırken paket servisin düşük maliyet avantajlarından faydalanmak istiyorsunuz. Senaryo 1'de olduğu gibi. Yine de bir bulut mutfak açabilirsiniz. Diğer markaları bulup bulut mutfağın faaliyetlerini oturttuktan sonra da ekleyebilirsiniz. Ya da marka geliştirme işine ilk günden girebilirsiniz senaryo 2'deki gibi. Hatta bunun için mevcut mutfaklarınızı kullanabilirsiniz eğer atıl kapasiteniz varsa. Ya da belli saatlerde boş kalıyorsa mutfağınız, o saatlerde talep gören bir kategoriye odaklanabilirsiniz. Burada bir marka yaratabilirsiniz. Ya da senaryo 3'teki gibi mevcut menünüzde çok rağbet gören ürünler vardır. Bunların varyasyonlarını ayrı bir marka altında toplarsınız. Bu marka altına hizmet verirsiniz. Her senaryoda kapasite ihtiyacı ve yeni markalar mı, mevcut markalar mı sorusunun cevabı değişir. Buna göre de maliyetleriniz ve eylem planlarınız değişecektir. Peki buna nasıl karar vereceksiniz? Bu modeli uygulamak benim için mantıklı mı? Bu iş üzerinde nasıl çalışabilirim? Nasıl projelendiririm derseniz bir yol haritası oluşturarak başlayabilirsiniz. Bu 4 ila 6 hafta sürecek bir proje ilk fazı olur. Bu aşamada biz de size destek olabiliriz. 1-1,5 ay civarı bir çalışmayla bu işi yapmak mantıklı mı? Hangi senaryoyu takip etmek lazım? Hangi alanlara odaklanmak lazım? Ayrıntılı bir çalışma yapılabilir. Mevcut durum tespitiyle başlar, kritik kadroyla, yöneticilerle görüşülür, şirket tanınır. Mevcut yetkinlikleriniz, teknoloji altyapınız, süreçleriniz anlaşılır. Daha sonra pazar, rekabet, lokasyon fizibilitesi, farklı kuruluş yeri alternatifleri, yeni teknoloji ve insan kaynağı ihtiyaçlarının belirlenmesi, risk analizi, işe alım ve eğitim planları, bunların bütçelenip fizibilite raporlarının hazırlanması, gelir gider projeksiyonları farklı senaryolara göre ve uygulama fazındaki iş akışları ile uygulama planı belirlenir ve teslim edilir. İkinci fazda ise proje yönetim ofisi olarak destek olabiliriz. Çünkü ilk fazın aksine burada işlemleri sizin kendi organizasyonunuzla yürütmeniz tabii ki en doğrusu olur. Bunun yanında reçete geliştirme gibi, imar gibi bizim yetkinliklerimizin dışındaki konularda varsa dışarıdan destek ihtiyaçları zaten ilk fazda belirlenmiş olur. Burada kendi network'ümüzden de uzmanlara ulaşmamız, bunları gerekirse ilk fazda planlamamız mümkün. Diyerek webinarın sonuna geliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız ve yorumlarınız için benimle mail yoluyla ya da LinkedIn'den iletişime geçebilirsiniz. Kolay erişim için QR kodlarını da paylaştım. Sorularınızı sormak ya da projede ilerlemek isterseniz bana yazabilirsiniz. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.